Şu garip halimden bilen şiveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip bu yarama melhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
Herhalde şu dakikada bizi dinleyip de gözlerinde e, iki damla yaş olmayan kimse yoktur. Çünkü e, neredesin sen derken herhalde Türkiye'de sevenleri de ona sesleniyor neredesin sen diye.
Evet.
Ama biz bunu ne güzel bir aşk şarkısı diye dinliyorduk. Cilveli Nazlı diyorduk. Öğrendik işveli Nazlı.
Meğerse hocamdan öğrendik ki
Ee, işveli Nazlı. Fakat değil mi şöyle?
Şiveli Nazlı.
Şiveli. Neden öyle? Sevgiliye söylemiyor mu bunu?
Hayır yok. Ee, onu bana söyledi. Çok küçük yaşta annesini kaybediyor. Çok trajik bir şekilde zaten. Sonra annesizliğin acıları hep ömrü boyunca hep onu arıyor. Ee, işte annesine söylemiş. Şu garip halimden bilen şiveli Nazlım, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
gönlümüz daha yaralandı şimdi.
Evet.
Evet.
Şimdi ben bunu size soracağım. Bu bilgiyi bilmeden, şimdi yorumculuk çok önemli bir e, sonuçta sanat ve e, biz sizin yorumlarınızla ayrı bir seviyoruz ya da sevmiyoruz.
Evet.
Bu akşam sevdiklerimizin burada olması e, bizim için şans. Ama çok kötü söyleyenler de her zaman vardır. Ama döndük geldik ki yeni bir şey öğrendik. Yani sizin gibi e, çok deneyimli bir sanatçı daha düne kadar bir sevgiliyi düşünürken bir anneye dönün. Bu yorumda nasıl oluyor? Yani yorumcu açısından.
Şimdi e, tabii ki herkesin gönlünde yatan aslan vardır ya da bir yar vardır. Siz onu evladınız yerine koyarsınız o, o türküde. Anneniz yerinize koyarsınız. Neyiniz yoksa o yokun yerine koy, koyar ve ararsınız.
Dolayısıyla anne olup olmaması fark etmiyor diyorsunuz.
Evet.
Biz aynı sancıyı duyduk.
E, evet. Yare Gidem'de e, benim okuduğum dönem e, çok etkilendim. E, çünkü ben bebeğimi kaybetmiştim. E, saçlarını ben öreyim.
Buna dayanmaz yüreğim.
Buna dayanmaz yüreğim. Seni vermem Ezrail'e. Ben okurken onu hep onu düşünerek okudum ve çok o, etkilendim. Ama e, siz farklı şekilde al, düşünürsünüz. Sizin e, vermek istemediğiniz insan farklı olabilir. Yariniz olur.
Dolayısıyla şarkılar, şarkılar bizim, türküler bizim.
Gönlünüzde yatan farklıdır. Dolayısıyla herkes kendini bulur. E, çünkü türküler hepimizi anlatır. Yaşamın her e, dönemini anlatır. Siz orada bir yerden bulursunuz kendinizi ve ona kaptırır gidersiniz.
Bunu ben de buna katılıyorum çünkü yani Pastoral Senfoni diye Beethoven birisi dinleyebilir doğa olarak. Siz sevgilinize düşünebilirsiniz. Bu da hepimizin ortak malı.
Elbette.
Fakat siz bir yanlışı düzelttiniz şimdi Türkiye'de.
Yanlış demeyelim de aslında hayal ve mana alemi. Herkes farklı bir hayal e, içine girebiliyor ve farklı bir mana yükleyebiliyor. Halk kültürlerinin zaten özelliği bu. Çok refleksif. E, hep katlı anlamlar var içerisinde. Bir katı kaldırıyorsunuz başka bir anlam çıkıyor ve herkes yaşama sebebi bu.
Fakat hocam ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musunuz?
Evet.
Hüseyin'in hayal ve mana alemini her şarkıda, her türküde, her dünya farklı onun yüzünden
Ama yani o o da tabii ki uzun yıllar aslında.
izah edemem diyor, derin.
Belli sesler vardır ki her yöreyi güzel okur ve onu yüreğini katarak verir.
Eyvallah.
Hüseyin Turan da böyle bir isim ve sestir.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Hüseyin Turan'ın bir güzelliği de yüzünde hep bir umut veren gülümseme var.
Tebessüm var.
Hoş bir şey. Peki Üstad e, umutlu muydu, kederli miydi?
Teşekkür ederim.
Ben biraz sanki pek de öyle umut var bir insan olduğunu düşünmedim. Bir görüntüsü var e, çok e, ekranlarda da geldi. E, Almanya'da bir düğünde türkü söyler, e, bozlaklarını söylerken. Böyle çok sanki derinlere seslenir gibi bir hali vardı. Sonra hayatından öğrendik ki aslında o kadar e, insanın ruh yapısını ve beden yapısını yoracak bir hayat sürmüştü ki. Nasıl biriydi?
Yani aslında e, benim gördüğüm her şeye rağmen kendisini kederin ve derdin üstünde tutmasını bilen bir insandı. Yoksa hani o kadar e, çileye, sıkıntıya insan çok çabuk çökerdi. E, tabii türkülerle deşarj olması gibi bir rahatlığı vardı. E, bir e, kendi avantajı vardı. Tabii belli bir karamsarlık olmuştu. Özellikle Almanya'da o son dönemlerine doğru e, tamamen içe kapanmıştı. Adeta ben şey diyorum, böyle istiridyenin içindeki inci gibi kapatmıştı kap, e, kapağını ve açılmıyordu. Fakat sonra işte bir müddet sonra çıkan bu öldü haberleri onu çok kırmıştı ve e, ben ölmedim. Sadece onu göstermek için geldi Türkiye'ye ama müthiş bir özlem patlaması oldu. E, o da karşılıksız bırakmadı ve yeniden ikinci bahar. İkinci baharını yaşarken de e, birçok yönüyle tabii çok mutlu oldu ama e, yine de belli bir e, kırgınlık, karamsarlık vardı, evet.
Oraya, oraya biraz gireceğiz.